Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere 3 parmak hassasiyet ayarları ve aynı şekilde 3 parmak için kendinizi nasıl geliştirebileceğinizi anlatacağım. Burada klasik eğlence parkında eşyalarımızı alalım. Sonra başlayalım. Burada size tek tek anlatacağım zaten arkadaşlar. 2, 3, 6, bir de 4 alalım. Ben ilk önce 2 ile başlayalım. İlk önce size bahsetmek istediğim nokta kontrol ayarları. Arkadaşlar burada karışık gibi gözükebiliyor ama çok basit. Hiç kendinizi kafanızı karıştırmayın. Zamanla bunlara alıştıktan sonra bunların saydamlığını da kısabilirsiniz. Haritada daha fazla alan görebilirsiniz. Bu şekilde şöyle bir inceleyin. Aynı şekilde ikinci silahı ben burada kullanıyorum. Şöyle bir bakın, inceleyin arkadaşlar. Joystick bu şekilde. Ben 96'da kullanıyorum. Buradan çıkalım. Şimdi bir deneme yapalım. Ben 3 parmak oynuyorum arkadaşlar. Hassasiyet ayarlarımı ve hassasiyet kodlarımı da sizlerle paylaşacağım. Beraber şimdi deneyelim arkadaşlar. Sürekli burada antrenman yapmak zorundasınız. En azından günde bir 15 dakika. Ya bu duruma alışana kadar, bu duruma ısına kadar. En azından burada kendinizi oyuna girmeden her bir 15 dakika öncesinde eğer alıştırırsanız emin olun ki bir süre sonra eliniz gerçekten alışacak. Alışamam demeyin. Hiçbir şekilde hiçbir şeye alışamam demeyin arkadaşlar. Alışırsınız yani. Yapılmayacak bir şey değil. Sonuçta biz de oyuna başladığımızda iki parmak başladık. Uzattığım için özür dilerim. Şimdi nasıl alışabileceğiniz hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Sürekli böyle antrenman yapın arkadaşlar. Ben bu durumu şimdi birazdan telefonla elimle oynadıktan sonra da göreceksiniz. Headcam bir şekilde de çekeceğim.
I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Sürekli burada antrenman yapın arkadaşlar. Uzak mesafeye sıkın. Bir süre sonra emin olun ki eliniz alışacak. Şimdi aynı şekilde buraya deneyelim. Uzak mesafe için adamı gördüğünüzde taramayın arkadaşlar. Bu hani sizin için bir avantaj değil, aksi gibi bir dezavantaja dönüşebilir. Çünkü niye diyeceksiniz? Siz uzaktaki adama sıktığınız zaman belki yakınınızda sizin bilmediğiniz yakın tarafta bir düşmanınız sizin sıktıktan sonra sesinize istinaden size yaklaşabilir. Yani bu sizin için daha kötü sonuçlar yol açabilir. Eksi yersiniz. Boş boşuna uzaktaki adama sıkmayın arkadaşlar. Yani buradan. Şimdi burada bahsetmek istediğim bir konu daha var arkadaşlar. Daha iyi ısınmanız için şöyle yapacağız. Burada şöyle bir alan var. Hani bilmiyorum daha öncesinde hiç denk geldiniz mi? Burada zorluk seviyeleri var arkadaşlar. Düşman ikinci seviye başlık ve zırh giyer. Ayrıca daha az hasar verir. Bu şekilde ikinci zorluk, düşman üçüncü seviye başlık ve zırh giyer. Aynı makul seviyelerde hasar verir. Kol ve bacakları hasar almaz. Burada özellikle bahsetmek istediğim nokta sizin için, eğer oyuna yeni başladıysanız birinci seviyeden biraz kendinizi iyi hissediyorsanız ikinci seviyeden, yok ben sadece kafadan vuraraktan kendimi elime alıştırmak istiyorum demek istiyorsanız da üçüncü seviyeden başlayın. Örnek birden bir başlayalım. Burada silahı otomatik kendisi de veriyor. Siz de alabilirsiniz. Merminizi sınırsız veriyor zaten arkadaşlar. Hemen şöyle bir deneyelim. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Burada hem kendinizi yakın seviye için geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Hem de elinizi ısındırabilirsiniz. Ya bence mutlaka mutlaka her oyuna girmeden önce bir 15 dakika antrenman sizin için çok iyi sonuçlar elde ettirebilir. Ya bunları görmezden gelmeyin. Mutlaka yapın. Aynı şekil devam ediyoruz. Şu an kademe kademe gidiyor. Şimdi buradan çıkalım. Ben size hassasiyet ayarlarından bahsedeyim biraz.
Günde dediğim gibi arkadaşlar en kötü şartlarda bir 15 dakika oyuna girmeden önce en azından kendinizi ısıtırsanız burada sizin için daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Her zaman için sessiz olun. Özellikle de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ayakta %50 sekme imkanı veriyor oyun sizlere. Oturarak %30, yatarak %10. Bunların oranları paylaşıldı resmi sitesinde. Hatta deneyelim. 3 ile de 2 ile de deneriz şimdi. Şu an oturuyorum arkadaşlar. Deniyoruz. Şimdi ayakta deneyelim. Şu an benim elim alıştığı için en azından hani biraz daha sekmesi az oluyor. Siz de alışırsınız bu duruma. 4 ile deneyelim. Şimdi karşıya atalım. Aynı şekil 6'yı 3'e almış bir şekilde deneyelim. Mermi bitti. Bir de 2 ile deneyelim. Burada aynı zamanda kendinizi bomba eğitimi de yapabilirsiniz. Yani her bakımdan çok güzel yapmışlar ve teksiniz arkadaşlar. Kimse de yok. O yüzden çok rahat. Bu şekilde kendinizi ısındırabilirsiniz arkadaşlar. Günde bir 15 dakikanızı verseniz sizin için harika sonuçlar elde edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere 3 parmak hassasiyet ayarlarını, hassasiyet kodunu ve kendinizi nasıl daha iyi bir şekilde elinize alıştırabileceğiniz konusunda sizlere bilgi vermeye çalıştım. Sizi sıktıysam özür dilerim arkadaşlar. Bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.